Evet arkadaşlar, Hogwarts Legacy'nin 9. bölümünden hepinize merhaba. En son burada kaldık. Hem de bu Rackham'la konuştuk. Şimdi gidiyoruz. Kahve ha? Atla atla. Bir şey olmaz. Vay be. <laughs> Hadi gidelim bakalım. Ha, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir saniye.
I should investigate.
Lan. Kapandı mı kapı? Puh. Heh, bunu gösterecektim size. Geçen bölüm göstermeyi unuttum. Aklımda kaldı. Şuydu hareket. Gördünüz? Efsane hareket. Deli eşek. Buyursunlar efendim. Gelsin. Nereye gidiyoruz yine? Percival Rackham'ın davasını tamamlayın. Onun davasını ben niye tamamlayayım ya?
I've seen this before, in Gringotts and the restricted section.
Kendi davasını kendi anlasın. Hayret bir şey ya. Ulan biz buraya gelmedik mi ya? Değil mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum acaba?
Revelio. Impressive. That must have done something.
Oo.
Best have a look around.
Nereye gidiyoruz la biz? De ben buraya geldim ya. Hop hop hop. Koş.
More traces of ancient magic. Something must be different.
Nereden gidiyoruz be?
Revelio. These are never a welcome sight. At least I know what to expect this time.
Evet. Gelsinler gelsinler, sıkıntı yok. Ateş olsalar yeteri kadar yer yakarlar. Ben o hareketleri yapmam. Hadi bak bak işine. Bir dakika, bir dakika. Benim bir tane büyüm olacaktı. Ona bakayım bir. İşte bu. Nasıl ama? Hayırdır oğlum? Sikme şekil şükür yapıyorsunuz lan. Hayırdır am?
These look familiar. Accio!
Ne Percival Rackham davasıymış be birader ya. Arkadaş kendi davanızı kendiniz çözün. Sizin davanız... Heh, şimdi oldu galiba.
<sighs> More statues.
Ya. Ya.
Şöyle farklı ne büyümüz vardı bir bakıp geleyim hemen ben. Uygun. Alevimizi alalım. Başka bir şey yok.
Incendio! Confringo! Levioso! Confringo! Incendio! I presume I'm looking for traces of ancient magic. But where?
Protego yemiyor lan bunlara.
Confringo! Not making this easy on me.
Ya. Perfect değil ama olsun. Bir perfect kadar rahat dövüştük. Bu yol nerede? Gel bakayım sen. Şimdik. Nirdan gidiyoruz. Nirdan. Bir şey anladıysam Arap olayım anasını satayım. Bu ne ya?
Accio!
Çek bakayım ben. Tamam sen burada kal bakayım bir. Atla be atla. Galiba oldu. Galiba da. Oradan geçme. Tamam çık. Sonunda. Oldu yani.
I'll never get used to these floors.
Oo.
Hı hı. Çok güzel bir hamleydi. <laughs> Ben şimdi senin kafana vuracağım, bekle sen.
Confringo.
Al.
Expelliarmus. Levioso. Levioso. Incendio. Depulso.
Maşallah hocam siz de bitmiyorsunuz ha. Kaç. Senin ağzına sıçacağım oğlum, bekle. Gel lan buraya. Şey çomağım bozuldu, bir dakika. Dur. Heh.
Expelliarmus.
Al bakayım sen şimdi onu yere. Ya sen bir yürü git ya cüce. Sen işine bak. Ben senin abinle kavga ediyorum. Seninle kavga etmiyorum. Bak senin oğlum. Kafan gözün kırt. Yürü git lan. Gel bakayım sen. Gel. Gel. Baltayı var ya. Seni. Beni.
Levioso. Incendio.
Bakayım.
Levioso.
Ne oldu? Kafanızı gözünüzü kırdım oğlum. Perişan ederim lan hepinizi. Adamın canını sıkmayın ha. Siz hayırdır oğlum? Kimi kesiyorsunuz lan? Uğraştır bakayım. Hayırdır baba. Kime şekil gül yapıyorsunuz siz? Orada atlayamadım zannettim bir an.
Accio. Accio.
Dur bakayım, galiba çözdüm gibi. Galiba çözdüm gibi sanki. Bunu buraya biraz yaklaştırdım. Şimdi oldu. Lan arkadaş ne uğraştırdın ya. Vallahi billahi ya.
Accio.
Şimdi gidelim artık. Yoruldum ya. Abi olmadı, olmadı, olmadı. Deniyorum bir de. Bak bak saçma sapan hareketler yapıyor. Düş oradan geber. He mi? Açıl susam açıl. Hadi gidelim. Kim geliyor? Misafirimiz var mı? Yok. 5 tane. Böyle şeylerle gel abi ya. Büyük kapışma. Tabii ki.
Don't like the look of this.
Bir tanesi gitsin. Gerçi bunlara Levioso işlemiyor. <laughs> Nasıl da ama hareketim? Heh. Sen eksiktin. Gel. Dalgın gardiyan gel bakalım. Seni kim getirdi buraya? Hey maşallah be. Abim sakin yavaş vur ya. Tamam sen büyüksün. Sen lidersin.
Ben bunu kabul etmiyorum ya. Yolculuğum sona mı erdi? Öyle bir şey yok. Vallahi kafamı gözümü kırdı, dağıttı beni. Ben bunu yenemem abi. Bu ne ya? Abi böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir oyun olamaz yani. İmkansız. Abi böyle bir şey olamaz ya. Gel bakalım Boss Efendi, gel. Aa, yanlış yaptık bak var ya. Kayda geçtim ya, ondan oldu. Bunu alıp buna vuruyorsun. Böyle devam ediyor. Hı? Ol bakayım sen. Şunu da ben şuraya almayı unutmuşum. Bir dakika. Heh.
Expelliarmus! Confringo! Incendio!
Ver abi hepsini. Ver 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 ver. Ver aleve ver bunu, ateşe ver. Senin ben ağzına. Tamam abi, anladık. Büyüksün abi. Sen yaparsın abi. Senden başka büyük yok. Var tabi lan. Allah var. Konuşma. Adamın canını sıkma. Sus sen. Seni var ya gömeceğim oraya. Bekle. Sen hayırdır lan? Sen bana mı yapıyordun sen onu? Ha? Şükür şükür yapma lan bana.
Confringo! Incendio!
Ha? Ne oldu lan? Ha? Ne oldu oğlum?
Confringo! Incendio!
Ha? Hiç mi kalmadı? Var, arkada var. Bir tane daha var.
Confringo! Incendio!
Yaptırtmam. Ha ha ha.
Incendio! Confringo!
Başka kalmadı mı? Bunu da herhalde böyle yenebiliriz ya.
Confringo! Incendio!
Seni bitirdim oğlum. Seni bitirdim. Seni bitirdim. Yes. İşte bu.
What a relief.
Oğlum. Ne sinir oldum ya. Oh. Valla beynim yandı. Yine yemin ederim beynim yandı. Motor arızalı şu an. Çalışmıyor yani. Saksı çalışmıyor şu an.
Another Pensieve.
Tanımlanamıyor ya. Bir tane daha bulduk. Var mı lan başka? Oyunda oraya yani böyle bir şey koymuşlar. Hani bak burada sana bir şey verdik. Bunları kullanma gibisinden. Abi kim çözer onu ya? Kim uğraşır onunla? En azından boss olduğunda etrafta en azından ona fırlatacak bir şey olsun. Oyun çözelim yani. Bir de oyunu normal seviyede oynuyoruz. Zor seviyede oynasam hadi eyvallah diyeceğim. Meğersem o şeyin onun öncesindeki savaşta oradaki kenardaki şeyleri kullanmayacaksın yani. O küreyi patlatabilmek için, onu yenebilmen için onları kullanman gerekiyormuş. Ben nereden bileyim abi? Neyse ama yine de çözdüm. Kendim çözdüm hiç. Şey yapmadım, uğraştım, çözdüm. Evet, Percival Rackham. Gözleri parlıyor. Ne o, yaş mı? Gözünden bir yaş damladı. O öyle bir yaştı ki falan. Arkadaş kafamızı suya daldırıp daldırıp çıkarıyoruz ya. Kim bu peki ya? Acaba?
Your ability to transfigure the world around you is remarkable. What is it?
My father isn't getting better. I don't think he'll ever recover from the death of my brother.
Diriltemiyorsunuz mu? Diriltme büyüsü falan yok mu sizde?
It is agonizing to see those we love suffer.
Ha. Yani onu bulamamışlar daha o zaman.
The drought was years ago, but the pain of losing him is as deep for him now as if it had happened only yesterday. He doesn't need pretty pillars, he needs peace.
What if I could help him, Professor?
You do so much for your father already.
It's not enough. I want to take away his pain.
Onu yapamazsın yavrum.
It is tempting, I know, to use this magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. But human emotion is a potent force unto itself. Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it.
So I'm to watch as my father's pain destroys him.
It is not your pain to take. Every year a student sees something sillier than I could ever imagine in their tea leaves. Oh, Miss Morganach, welcome back to Hogwarts, Professor.
That's going to take some getting used to. Professor Rookwood?
I was so pleased to hear that you'd accepted the position of Defense Against the Dark Arts, Professor.
Sit, sit, Isidora. Tell us about your travels.
I was actually hoping that you and the others might join me at my home this evening.
Isidora Morganach.
There's much I'd like to share with you.
That would be delightful.
Kim bunlar ya?
We shall let the others know.
Abi hikayeyi bir türlü hala ben öyle bir şey yapamadım ya.
Very well. I shall see you then.
Hakim olamadım hala hikayeye. Neyse dur bakalım.
Huh. Another memory. Now to find a way out of here. More crystallized stone. That must be the way back to the map chamber.
Ya hadi gidelim artık buradan ya. Sıkıldım. Boss istiyorduk. Boss geldi. Boss'u da kesemedik ya. Ama kestim canım. Olsun. Bir 10 kere falan öldüm ama olsun yani. Ya o kadarlık da olur canım. Oraya böyle gizli ipucu gibi bir şey koymuş adam. Ben nereden bileyim onu? Ki bence onu herkes sıkıntı yaşamıştır
What have we here?
I'm a student at Hogwarts, sir, and this is Professor Fig.
orada bence.
Professor Charles Rookwood at your service. Has someone completed the first trial?
I have, Professor Rookwood.
Ne bu?
We saw you in the Pensieve in Gringotts with Professor Rackham.
Indeed. So, you found the portkey to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map within the locket you found floating above that Pensieve.
Ha, çözdük.
I did.
Evet çözdük.
I found something that I can't identify floating above the last Pensieve.
Ah, yes. You will find a similar artifact in each trial. You must take care to keep them safe. You'll need them to complete the journey we have set forth for you. Once you have them all, we will tell you what to do with them.
Very well. Are you able to tell me anything about the next trial?
Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins.
The goblins?
The student has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. They and their mentor, Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of San Bakar's tower, they also encountered a powerful goblin in my vault at Gringotts.
I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know more.
Neyi durduruyorsunuz oğlum siz?
We shall defer to you in this matter, of course.
Hayırdır?
Now then.
Wait, Professor. The name Rookwood. Do you think...
That there's a connection to Victor? Perhaps, but we can't be sure of its significance, if any. For now, tell me what you saw in the Pensieve.
Before the witch from the last Pensieve, Isidora, became a Hogwarts professor, she argued with Professor Rackham about using magic to remove pain.
Hopefully the next Pensieve provides more context. For now, we should learn what Ranrok knows. I will be honest, I've no idea where to start.
Actually, I might know of someone. I saw Sirona at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. They seemed friendly.
Well, it's worth a try. See what you can find out. Of course, don't forget.
My studies, yes, sir.
Okey. Sıkıntı yok.
Before you go...
Ha, ne var? Konuş mu diyor? Konuş diyor. Tamam, konuşuruz. Hep konuşuyoruz zaten. İşimiz gücümüz konuşmak anasını satayım. Oyunda bir şeyi oyun akmadı bir türlü ya. Neyse. İstediğim şey galiba olmayacak. Çok fazla konuşma var. Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar 9. bölüm sonu olsun. Her zaman söylüyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.